Bir de herhalde hesap makinesiyle bağlanıyor.
Bomba bölgelerini koru.
Hadi geçmiş olsun. Biri alta insin direkt, ben kısa keseceğim, biri çamaşır baksın. Biri de kısa yardırsın.
Çamaşır bende.
Kısa yardıran nerede? Kısa yardıran yok bak.
Aşağılar geliyor.
Bir kişi kaldı.
Gri var. Bir kişi gri de. Canı az, bomba yedi.
Hadi be çalamadım.
Zula kazandı.
Var.
Aşağı atladım iki kişi.
Bomba bölgelerini koru.
Büyük merdiven koşuyor. Bak sen.
Ça.
Yine arkaladım ama.
Ben griyi düşürdüm de alttakini biraz vurdum, o beni vurdu.
Gene mi aşağı atlayacağım?
He, aşağı atlayacağım ben ya.
Tamam, kısa devam et abi sen.
Aşağı vurdum.
İki kapı girdi. Üç kapı girdi.
Çamaşırda biri var.
Neyse. Gri gri. Üçü de burada.
Evet kısa var.
Kapıda. Sniper.
Sektir kapıdaymış amcık.
Tekerlek.
Tekerlekte. Göt. Hep yalan info.
Bomba kuruldu.
Kaçtı ya.
Vay amına koyayım yurdunu sikeyim senin ya.
Ulan Ferhat iki kere ucundan kaçırıyorsun ha.
Gladio kazandı.
Bırakmasam
Zamanım var da.
Bomba bölgelerini koru.
alırdım ya. Niye ben
Bir kere daha
Alta
böyle yaptım harbiden?
vurdum.
baksın biri.
Ya bu Adil'i yüzünden ya.
Bot bir de yani, bıraksam direkt alırdım ya.
Oğlum yalan infoydu ya.
Kapısını bir ben aldıydım ya.
Hangisinin amına amına.
Alt aldım. Bir tane daha var.
Hadi.
Biri yardıma gel.
Onu da aldım.
Neye abi?
Biri yardıma gelsin oğlum.
Bir de.
Sistem çaldı.
Çıkarma yerini.
Merdivende var.
Bir kişi kaldı.
Oo mavi de. Oo bana ne koydu ama.
Zula kazandı.
Benden intikamını aldım.
Adam hissettim ha. Bir girdim içeri Gökhan debeleniyordu.
Bomba bölgelerini koru.
Arkadaşlar ben A gidiyorum.
Adamla beraber dönüyorlar etraflarında.
Penta atlayacağım. <laughs> Gökhan abi mavide biriyle çatışırken ben sistem maviden adam <laughs> aldım. Amına koyayım.
Aynen. Geldi çamaşır.
Hadi be pentadaymış.
Bir çamaşır daha var.
Bir mavi.
Çamaşır geçiyorum. Kapı geçirmeyin.
Bir yer var.
Benim iki canım var ya.
Yeter o sana. Kerem oradan parçala onları.
Lan nereden ne biliyorsun amcık?
Girdi mi?
Yok.
Galiba bilmiyorum.
Gride. Ananı sikeyim ya.
Oo ne koydu be. Gride. Geçiyor. Oo ne koydu be.
Oo.
Gladio kazandı.
Aga olabilir ha.
Bota el senin TS'ni sikeyim orospu çocuğu. Bir dur konuşuyoruz şurada.
Bomba bölgelerini koru.
Karşı 4 kişi hadi.
Köprü basıyorum ben. Köprü basacağım bu sefer. Buna koydum onları. Oğlum vurdu lan beni.
<laughs> Amına koydum onun diyor biri. Kapı oturdu.
Kapı yedi bayağı. Bir mavi bomba yedi.
<laughs> Sen bir ya Rabbi.
Gökhan köprü geçti. Orada Gökhan orada.
Bir kişi kaldı.
Adam.
Zula kazandı.
Helal sana. Oo beni de öldürecek bu.
Bomba bölgelerini koru.
<laughs> Hızını alamadı.
Mavi geçti bir tane. Bomba oturdu,
Abi.
Az canı var.
alt var bir tane. Bomba oturdu ha mavi.
Öf ya.
Cenaz onunla. Hareketlere bak hareketlere. Hepinizi aynı yerden. Helal. Bas üstünde hala.
Ya ne yapayım?
Kerem abi burada dedim sıka sıka resmen.
Kaçtı amca.
O şeyde orada.
Evet.
Evet.
Zula kazandı.
<laughs>
Orada.
İnfolar harika.
Bomba bölgelerini koru.
Aa gidiyorum.
Bol sıvı tüket dengeli beslen diye.
Peki. Penta atlayacağım.
Bahane lan. Bahane oğlum. Oğlum bana ne dedim sana?
Peki. Peki.
Mavide.
Benim canım var.
Kapı oturdu ama.
Tarayın tarayın.
Adam öldü amına koyayım.
Aa bıçak tek yemedi. Birinin 3-5 canı var. Köprüde şey köprü diyorum ya tövbe. Merdiven.
8 canım var.
Kendi bası ufak merdiven.
Bak HS'ye bak.
Yalan.
Hadi de. Erkeksin de.
Hala orada.
Oğlum benim bir canı var işte.
Ya ama bak birinci HS'ydi, ikinci vücut gitti. HS tek atmıyor demek ki.
O mesafeden atmıyor olabilir. Base.
İki de öldü.
Canı bir.
Kerem abi sana oynuyor.
Zula kazandı.
Aşağıdaymış galiba.
Yanlış info. İnanmayın bana.
<laughs>
Ama sağdan gelince ses geldi.
Bomba bölgelerini koru.
Evet ben de öyle sandım.
Bahanelere başladık hadi bak.
Sahte.
Ama bak o da öyle sanmış.
Kendine bir de yandaş bulmuş. Bir çıkışta bir materyal yollar.
Aynen.
Aşağıda da biri.
Demir kapı arkasında var.
Mavi de vurdum.
Bir kişi kaldı. Zula kazandı.
Mero. Oyun sonrasında bana şey atsana.
Ne?
Bomba bölgelerini koru.
Ağla sprey diye.
Tamam abi atayım. ZP varsa atayım.
Al işte harbiden açacak ya. Fakir.
<laughs>
Şu an ben zenginim. Şimdilik ya.
Şimdilik <laughs> iki günlük. Boş.
Aşağı dikkat.
Mavi oturdu.
Mavi de seni aşağıya doğru bakıyor.
Tepemden lan adam.
Kendi yerinde ikisi de. Üçü de. Arkanda biri mavide.
Asist kralı.
Sakin sakin.
Mavi de seni.
Çıpı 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 çıpı.
Nerede lan?
Mavi de dedi ya.
Mavi de.
Şimdi
Ha, pardon mavi
Zula
Lan bıçak
burası.
kazandı.
atacak. Dur la.
mavi de dedi benim üstüme geliyor. Hile.
Mavi deyince ben maviler geldi aklıma biliyor musun? Sarı var ya. Ben de kızmayın.
Ha öndeyim.
Bombayı kur ve patlat.
Bence basa bekleyelim gelsinler.
Oo çok iyi fikir. Kendi gidecek hepsini alacak bak aç köpeğe bak. Oo. Hadi uzun attım bombanı. Niye kısar?
Bir kişi kaldı.
Tamir herhalde bu ya. Çünkü lastikte bir kişiyi aldı.
Olabilir.
Aha saklanmış.
Tamirde.
Neyse ben B kuruyorum. Siz bıçak atın.
Kanka ha orada. İkinci şey burada. Bıçak at bıçak at.
Solda mı sağda mı?
Yakın. Sol.
Sağ.
Şu an solda geç.
Bomba kuruldu.
Kaçmış.
Bıçak
Zula kazandı.
Bıç atsana, ben de burada bıç bekliyorum. Sen atamazsan ben atacağım diye.
Bana ne lan? Ne öleceğim lan?
Bombayı kur ve patlat.
Ya Serkan abi bunlar böyle hep kilo
Bana ne lan?
Ya bu korkak oğlum, korkak.
oynuyorlar ya.
Vay. Vur vur öyle öldü artık.
<laughs>
İyi vur.
Bak
Uçakla bakalım.
Hani bıçak? Tam tamirde ağzımıza sıçtı.
Bunlar nerede la bunlar?
Tamirde bu da. Bak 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 nasıl koşuyor.
Bıç atalım buna ya, B kuruyorum.
Niye? Yazık değil mi çocuğa?
Duydunuz değil mi?
FB Kuezi.
Bıç atıyoruz.
Tamam.
Hop çöktü oraya. Hadi bakalım.
Bomba kuruldu.
Bence o hayatta gelmez.
Tamirdeydi en son değil mi?
Tamam hala orada.
Tamam biz gideriz o zaman.
Aynı anda girin.
Ben geliyorum.
Gir abi.
Seko ses ver. On sana bak. Aha Seko'ya yakın.
Amına koydum.
Seko'nun belası size geliyor.
Size geliyor. Koş koş koş.
Aha.
Abi de bıçak yiyin.
<laughs>
Hayda.
Ne koydu be?
<laughs> Amına koydum git bombayı al hadi. Ne oldu? Bomba B'de değil mi? Sikik. <laughs>
Adam ne vurdu be?
Ben koyamadım ilkinde ya.
Zula kazandı.
Yok ben silah çekeceğini tahmin ettim. Geri kaçtım. Geride öldüm. Nasıl öldüm anlamadım.
Bombayı kur ve patlat.
Ben biliyorum çünkü botsun sen.
Duvardan öldüm. <laughs>
Botlar her yerdedir.
14'e 3 gidiyorum la.
Bana ne lan?
Onda da bıçak atacağım diyor.
Aha yine vurdu lan beni.
Ah bot.
Sağda Gökhan. Vur onu Gökhan. İntikamımı al Gökhan.
Yok olmadı. <laughs>
Yine tamam.
Kuruyorum abi, buna bıçak atıyoruz.
Canı azdır ya.
Hadi sol tıka gider abi. Yalan.
Bomba kuruldu.
O gene bekleyecek mi?
Spreye bak, o hareketlere bak sakın. He he öyle bak. Bu da seni görsün. Çaksın sana ver.
Amına koydum oğlum.
Lastikten geliyor.
Geliyor Fero. Bence saklan.
Bir dakika.
Saklan, gelince çıkar.
Bir dakika.
Uçarak mı açacaksın?
Lan arkan geliyor.
Ha bir dakika tamam.
Geldi geldi merdiven.
Niye? Bıçak bıçak. Sikerler.
Helal.
Zula kazandı. Maçı kazandın.
Geri geliyor.
En son bir çok kalkı da yapalım.